Yörüm büyük şef, kolum rolü Ol dansın, mama sorry Silah turex, jim toni Hayat MAMBUL çakal spoyli Tut BURADA polis, belene popis Gülüş adonis, gir no face, su Biz seni sattım, mercedes bu Soruları sorma, giderim dur Yeni dedim onu vaka, buz Buralara istediler beni denk. Yine takım vardı dülenk Man babalar siyah kılak Ölüler gününü kapana tak Dünyada en zengin mezarı kap Yenilmez güç için bin adım at. Bütün gün volüm iş dört kere bay Saç yapıp boyunca havada dans Edilir eleman itinem Giyemem marka falan adidas Nike flexi gönlüme prat Benim, be, benim olsa şişeler durmaz Eh Ona derim olmaz yerinde olsam bu civarda kalmam Eh Gece avlarına git yan Flaşı aç Parlayacak sanki kurama Henüz sadece üç kuyruğum var Mühürü boz Sıraya geç iki bilet Benimle gel İksiri iç Aya uzan Kabileyi Kuralı tarife yok, lambo black Siyah kılak, girdim direk, bunları yaptım isteyerek Kalbim yarım, kaderim yok, aradan sıyrıldım hissederek Drako iç cep, yanında iki üç sen Kafamıza denk diyenler hep ne iş sen İşim para bebek, ne anladın ki sen Yordan bilmiyorum ama gelir peşimden ya Kısasa kısa, kısas, boşaltılıyor cepler Narsistik mi sorun, sürekli derler lider Yetmez gibi bebek, doyumsuz bir şeyim ben Çakallıyız evet, üstümüzde ilgiler Ölüler gününü kapına tak Dünyada en zengin mezarı kal Yeni benim volüm dört kere bay Çarşafı boyunca havada dans edilir eleman içine Mars Giyemem e arka falan adidas dans Nike flexi gönlüme prat